Eminim haberleri duymuşsunuzdur. Zengin olmak artık sadece bir hayal değil. Bir plan. Öncelikle net hedefler belirleyin. Neyi istediğinizi ve ne zaman istediğinizi bilin. Sonra kendinizi eğitin. Finans, yatırım ve iş stratejileri hakkında bilgi edinin. Bilgi güçtür. Güçlü bir network oluşturun. Benzer düşünen insanlarla bağlantı kurun. Size destek ve fırsatlar sunabilirler. Disiplinli olun. Akıllıca birikim yapın ve yatırım yapın. Gereksiz harcamalardan kaçının. Paranız sizin için çalışsın. Hesaplanmış riskler alın. Ek iş yapmaya başlayın veya hisse senetlerine yatırım yapın. Gelir kaynaklarınızı çeşitlendirin. Sürekli kendinizi geliştirin. Kitaplar okuyun, atölyelere katılın ve asla öğrenmeyi bırakmayın. Başarı bir yolculuktur, varış noktası değil. Son olarak pozitif kalın. Kendinize ve vizyonunuza inanın. Azim anahtar noktadır. Bu adımları izleyin. Finansal başarıya giden yolda ilerleyeceksiniz. Unutmayın, zengin olmak bir maraton koşusu gibidir. Kısa mesafe yarışı değil, başaracaksınız.